Kural 1. Her şeyden önce bir sevgili bulun.
Ve onu çok sevin. Elmanın bir yarısını ona verin.
Ama büyük olanını. <laughs> Kavga ederken bile birbirinizi çok sevdiğinizi hatırlayın.
Onu dişindeki maydanozuyla, gözündeki çapağınla, hatta burnundaki sümüğüyle sevin.
Yani şimdi her zaman fit olacak diye bir şey yok. Arada göbeklenebilir falan ama o göbeğe sanki dünyanın 7. harikasıymış gibi bakın. Ponçik ponçik yanaklarını sıkın.
En yakın arkadaşınıza anlatabileceğiniz her şeyi ona da anlatın. Birbirinize sırtınızı dönerek yatmayın. Belki sabah uyanamazsınız, unutmayın.
Ya. Arada böyle bir defik atın şuna. Ona her koşulda saygı duyun. Hatta bazen bu sizin sinirlerinizi bozsa bile. Bu onun kararı.
Yalnız bazen çok kıskanıyorum.
Kıskanmayı versen de o kadar da.
Ona küçük sürprizler yapın mesela. Geçen gün eve gelmedim. Bu ona bayağı büyük bir sürpriz oldu.
<laughs> Onu yiyin.
Onu öpün, onu koklayın. Bir ilişkide en önemli faktör koku faktörü. Gıdını koklayın.
Uzun lafın kısası onu çok sevin. Her şeyden çok sevin.
Biz birbirimizi çok seviyoruz. Kıskananlar çat.